Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Çocuklar siz istiyor musunuz?
Neler oluyor söylesene. Konsantremi bozuyorsun.
Günaydın.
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 Bakıyorum da artık kahvaltı etmek için herkesin sofraya gelmesini beklemiyoruz.
Kimsenin bu saate kadar uyuyacak vakti olmadığı için biz erken başladık. Kusura bakmazsın artık.
Ben uyumuyordum, hazırlanıyordum.
Ne oluyor söylesene.
Baban Sevgi ablanı çok acımasız buluyor. Sevgi abla da babanın çok düşüncesiz olduğunu düşünüyor.
Acımasız mı?
Düşüncesiz mi?
Ya hala hazırlanamadın mı? Ben bile senden daha çabuk çıkıyorum evden.
Tamam kızım, bu ne sinir sabah sabah ya.
Evet sinirliyim. Hem de çok sinirliyim Tilki.
Ya tamam Allah aşkına ya. Bak ben değiştiriyorum sonra bütün ampulleri. Olan bana oluyor.
Ya Sevgi ablayla Mehmet abi yüzümüze bile bakmıyorlar. Başımızdan geçenleri oturup doğru düzgün anlatsaydık bize böyle davranmazlardı.
Bak Aylin, ben bizi kaçıran adamın iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Nereden mi biliyorum? Aha da buradan biliyorum. Anladın mı? Hissedebiliyorum. Benim bugüne kadar hislerim hiç yanıltmadı. O yüzden benim kimseye bir şey söyleme niyetim yok. Ama sen illaki huyum kurusun, ispiyoncuyum diyorsan, sır saklayamıyorum diyorsan, buyur git söyle. Mani olmayacağım sana.
Ama dün geceden beri herkesin yüzünden düşen bin parça. Bizim yüzümüzden kimsenin canının sıkılmasını istemiyorum.
Asıl gerçeği söylersek sıkılacak canları. Ya bir düşünsene. Ne diyeceğiz? Ha? Sevgi ablacığım, Mehmet abicim. Biz dün gece kaçırıldık. Sonra hop bir uyandık ormandayız. Bir de iğne yapmışlar, Allah bilir ne iğnesi. Ama hiç kafaya takacak bir şey yok. Biz alışığız yani, olur böyle şeyler. Aylin, son kez söylüyorum. Sevgi abla üzülmesini istiyorsan güzel çeneni kapalı tut canım. Tamam?
Baba çok yakışıklı olmuşsun. Okulda herkese babam olduğunu söyleyip hava atacağım.
Sağ ol oğlum.
Kusura bakma. Kuzgundu, Aylin'di, tilkiydi derken bugün işe başlayacağını unutmuşum.
Önemli değil. Zaten bu evde en son hatırlanacak şey benim.
Biz hazırız.
Kahvaltı yapmayacak mısınız?
Yok. Geç kalıyoruz zaten.
İyi madem. Hadi o zaman. Eğer biz trekking'e gideceğiz, dağ yürüyüşü var, ormana gideceğiz diyenler keyfi bilir. Hadi çocuklar.
Bu arada başarılar.
Sağ ol.
Abim Kemal'in tuttuğu eve çocukların yerleştiğini öğrenince duruma el koydu. Birazdan her şeyi öğreniriz.
Ben onların aradığınız çocuklar olduğundan eminim zaten.
Abim. Efendim abi. Ne diyorsun abi? Emin misin?
Ne oluyor?
Abi? Abi iyi misin?
Değilim.
Ne oldu?
Çocuklar ölüyorlar.
Nasıl yani? Ölüyorlar.
Hiçbiri 20'li yaşlarını göremeyecek. Ve bunun sebebi benim.
Abi saçmalama.
Al bunu. Ve beni yalnız bırakın.
Abi ormanın ortasında ne işin var? Hadi kalk gidelim.
Gidin dedim.
Çağla bak özür dilerim, tamam mı? Seninle bir alakası yok. Bu aralar biraz gerginim, hepsi bu. Seni kırdıysam gerçekten çok üzgünüm.
Önemli değil.
Ağlama artık.
Oturabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, yerinize geçebilirsiniz.
Hadi bakalım. Sıra sende.
Sen de duydun mu? Çağla ile Levent ayrılmışlar.
Öyle mi? Üzüldüm.
Artık Çağla'yı kimse tutamaz. Kesin abine kancayı takacak. Baksana nasıl bakıyor tilki.
Ne yaparlarsa yapsınlar ya, bana ne?
Şşt! Aranızda konuşmayın bakayım.
Pardon hocam.
Hayret. Ortalıkta kimse yok.
Aylin, Tilki.
Onlar evde yoklar.
Aa. Nereye gittiler?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Aylin abla ortalıkta yoktu. Tilki abi de peşinden gitti herhalde.
Şimdiden başladı ortadan kaybolmalar, gece gelmemeler.
Gelirler birazdan herhalde.
Ya Tilki bir durur musun? Sana diyorum, ne oluyor ya?
Arabaya bin.
Ya ne bu tavırlar? Çocuk mu var karşında?
Bin şu arabaya.
Ya niye böyle yapıyorsun? Savaş anlattı işte, sohbet ediyorduk, geri dönecektim. Kardeşim Meltem arabayı almış, biraz bekle dedi.
Arabaya bin.
Kemerini bağla.
Ya yavaş kullan, öldürecek misin bizi?
Kemer çok önemli Aylin Hanım. Trafik kazalarının en büyük sebebi bu.
Hem sen niye geldin ki? Ben evimin yolunu bilmiyor muyum?
Saat olmuş gecenin bilmem kaçı. Ormanın ortasında adamın biriyle baş başasın.
Sana ne? Sana ne?
Hani bizim kurallarımız vardı, kimseye yaklaşmıyorduk. Ha, ne oldu onlara? Hanımefendiyi zor toparlıyoruz ya.
Ya sen ne hakla benimle böyle konuşuyorsun? Sen annem misin, babam mısın? Sen kimsin ya? Neyimsin sen benim?
Bir daha seni o çocukla görmeyeceğim.
Durdur şu arabayı.
Saçmalama.
Durdur diyorum. Duymuyor musun beni?
Duyuyorum ama ciddiye almıyorum Aylin.
Bak yemin ediyorum atlarım.
Tehdit etmeyi de beceremiyorsun.
Neyinim ben senin?
Kapa şu kapıyı.
Dur yoksa atlayacağım. Söyle. Ben senin neyinim? Sen benim neyimsin söylesene. Ne? Ne?
Korktuğumsun, kaçtığımsın, ertelediğim yok saydığımsın. Çünkü sen benim aşkımsın. Oldu mu gerizekalı?
Oldu hayvan. Sen benim neyimsin söylesene. Ne? Ne?
Kapa şu kapıyı dedim.
Dur yoksa atlayacağım.
Kapa şu kapıyı.
Saçımı bırak. Saçımı bırak. Saçımı bırak.
Kapa şu kapıyı.
Saçımı bırak dedim.
Önce kapı.
Önce saç.
Gebereceğiz senin yüzünden gerizekalı.
Ya sensin gerizekalı, bırak.
İyi misin? Sürekli zararsın, sürekli zararsın ya. Ölüyorduk senin yüzünden az daha.
Benim yüzümden mi?
Kimin yüzünden? Ya sürekli başıma bela açmak zorunda mısın?
Ne belası açmışım ya?
Hangi birini sayayım?
Defolup gideyim ben o zaman.
Durduğun kabahat. Arkandan gelirim diye de ümitlenme.
Aylin! Aylin! Bak yemin ediyorum çok fena döveceğim ha seni.
Eve ilk taşındığımız günü hatırlıyor musun Tilki? Orhan amcaya elektrik çarptığım gün. O gün ne düşündüm biliyor musun? Gücünü kontrol edemeyen bir tek ben varım. Gideyim ve bu insanlar rahat etsin dedim. Şimdi sen diyorsun ki başıma açtığın belalar yetti. Beni hiç düşündün mü Tilki? Vücudu kontrol edemediği elektrikle kaplı bir kız. Ne hisseder hiç düşündün mü? Bir gün, bir gün olur da aşık olursam, eğer birini çok seversem, ona hiç dokunamayacağım biliyor musun? Onu hiç öpemeyeceğim. Çünkü öpme fikri aklımdan geçerken vücudumu elektrik kaplayacak. Sarılırsam yanar, öpersem ölür. Öpemezsem ben ölürüm. İşte bu yüzden hiç kimsenin bana yaklaşmasına fırsat vermedim. Onları tanımak, onları düşünmek istemedim. Olur da aşık olurum diye. Aşktan çok korktum ben Tilki. Çok korkuyorum. Dur. Sakın yaklaşma. Yanarsın. Belki de ölürsün. Belki de ben ölürüm.
Sana bomba gibi haberlerim var. Abin özel yeteneklerini gizleyip normal bir ailenin yanına kapağı atmamış. Aylin de özel bir çocuk. Yeteneklerini görmelisin. Süper.
Bu harika bir haber.
Ve yine ben haklıyım. Aylin'le Tilki birbirlerine deliler gibi aşıklar.
İşte bu daha da güzel. İntikamı tadından yenmez bir hale getiriyor.
Sakin, sakin.
Anahtar alayım. Senin yaşın kaç, başın kaç? Ehliyetsiz araba mı kullanıyorsun sen?
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya insan bir özür diler bari. Bunlar hiç laftan anlamıyor.
Aylin abla neredeydin?
Sakın aklından geçenleri okuyayım falan deme.
Ben artık senin düşüncelerini okumuyorum ki. Sadece yüzüne bakıyorum.
Çünkü öpme fikri aklımdan geçerken vücudumu elektrik kaplayacak. Sarılırsam yanar, öpersem ölür. Öpemezsem ben ölürüm. İşte bu yüzden hiç kimsenin bana yaklaşmasına fırsat vermedim.
Nereye? Uzak dur Tilki. Lütfen. Tilki.
Aylin, sen yerine git istersen canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.